Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün yağ asidi oksidasyonunu işleyeceğiz. Öncelikle küçük bir haber vereyim şöyle. Ee, videoların hepsini hani peş peşe yüklemeye çalışıyorum ama bunun sebebi şu: bu videoların bir kısmını önceden hazırlamıştım ve onları bir harici belleğe <clears throat> affedersiniz koymuştum. Fakat harici bellekte çok ciddi bir sorun oldu. O yüzden dolayı onları toparlayamadım ve oldukça uzun bir süre ara vermek zorunda kaldık. Aslında ben kendimce e, haftada bir kez olacak şekilde video hazırlamıştım ama onların hepsini harici belleğe yüklemiştim. Ama o harici bellekte bir çıkartmada sorun oldu. Gerçekten çok berbat, bir sürü tonlarca fotoğrafım vardı. Onların da hepsi güme gitti maalesef. Böyle bir durum söz konusu. Bir başka küçük not daha şöyle. Hani bu konularla niye ilgileniyorum? Hani kalp damar cerrahı olarak diye düşünüyorsunuz ama şöyle, yani ben okumayı, araştırmayı seviyorum. Artı bunun yanında da hani böyle bir konuyu tekrar okumaya kalktığım zaman görüyoruz ki yıllar içerisinde temel bilgilerin hepsi güme gitmiş. Bir, artı ikincisi de pek çok şey değişmiş. İki, üç, hani bu iş giderek daha çok temel tıbbın daha önemli olduğu noktalara doğru kaymaya başlıyor. Ben daha ziyade kalp damar cerrahisi, hastalık, ameliyat tamam okey. Fakat uzun dönemde bu hastalıkların hani mekanizması, önlenmesi ve koruyuculuk konusunda da kafa yoruyorum ve o konuda çalışıyorum. O yüzden bu tür şeyleri, özellikle metabolizmayı geri dönüp öğrenmek istiyorum. İşin özeti bu. Ama bunları öğrenirken hani bunun yanında başka bir şey var mı diye baktığım zaman e, metabolizma, sindirim, temel biyokimya gibi bir takım şeylere de bakıyorum. Yani dediğim gibi bu benim için bir hobi oldu. Boş zamanım olursa çok hızlı bir şekilde bunlara bakabiliyorum. Bunları genellikle yabancı kaynaklardan ya da yabancı videolardan kendi anlayışıma göre hızlandırıp, kısaltıp özet halinde elimden geldiği kadar aktarmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Bir kişiye bile faydalı olsa benim için yeterli efendim. Hadi başlayalım. Bütün hikayemiz gene kan şekerimizin düşüklüğüyle ortaya çıkıyor. Kan şekerinin düşüklüğü pankreastan glukagon hormonunu salgılatacak. Evet. Bir de adrenal medülladan epinefrin salgılatılacak. Bunların içerisinde epinefrin etkisi çok daha fazla. Çünkü bunlar gidecekler yağ hücresine ve yağ hücresinden temel olarak triaçilgliserol yani trigliseriti yıkıp enerji elde etmeye ihtiyacımız var. Çünkü kan şekerimiz düşük.
Tabi burada sonuçta trigliseritler yağ asidine dönüşecek ve ondan sonra da enerji elde edeceğiz. Şimdi şöyle bir şey var. Trigliseritlerden elde edilen yağ asitleri neden değerli? Bir kere her bunu görelim. Artı bunun yanında bizim neyimiz var? Karbonhidratlarımız var, artı proteinimiz var. Ve özellikle yağ asitlerinin karbonları daha indirgenmiş pozisyonda olduğu için daha fazla enerji verirler. Dolayısıyla bizim hedefimiz direkt az miktarda ham madde kullanılarak daha fazla enerji elde etmek. Dolayısıyla bu hikayede iki kez dolayısıyla oldu. Mümkün olduğu kadar bu değerli olan yağ asitlerini yakıp daha fazla enerji açığa çıkartacağız. Derler ki bir gram yağ asidi, bir gram yağ asitinden dokuz nokta bir kilokol, kilokalori çıkar. Buna karşın karbonhidratlardan ise aşağı yukarı bu rakam dörttür. Dolayısıyla iki katından fazla. O yüzden yağ asidi değerli diyoruz. Şimdi bizim elimizde hormon olarak ne var? Epinefrin ve glukagon var ve söylediğim gibi epinefrin daha güçlü bir etkisi var. Ve bunlar gidecekler hücre membranında reseptörlere yapışacaklar. Bu reseptörler nedir? Bu reseptörler yedi yollu, böyle bir deniyor bilmiyorum ama seven pathway diye geçiyor. yedi yollu G protein reseptörleri, G protein coupled reseptörleri. Bunlara yapışacaklar ve bundan sonra yağ hücresinin içerisinde bir takım değişikliklere sebep olacaklar. İşte reseptörümüz de bu. Bu reseptör epinefrin tarafından aktive edildikten sonra adenil siklaz enzimini aktive edecek ve adenil siklaz enzimi de A T P'den ne elde edecek? Siklik A M P elde edecek. Tabii siklik A M P denince aklımıza ne gelecek? Siklik A M P protein kinaz enzimini aktive edecek. Ve bu protein kinaz enzimi de neyi aktif edecek? Hormon sensitif lipaz. Şimdi burada eski derslere küçük bir dönüş yapacağız. Tabii buradaki öykümüz ne? Buradaki öykümüz fosforilizasyon. Peki bu fosforilizasyonla hormon sensitif lipaz aktif hale geldi. Bunu hormon sensitif lipaz olması demek primer hareket noktasının glukagondan geldiğini söylememiz. Dolayısıyla glukagon hormonu ile direkt ilişkili olan bir lipaz olduğu için bir de lipoprotein lipase vardı. Hormon sensitif lipaz, hani hormon duyarlı lipaz ise direkt olarak ne olacak? Glukagondan etkilenecek ve siklik A M P düzeyi artacak, protein kinaz aktif olacak, protein kinaz fosforilizasyon yapacak, fosforilize olunca da aktif hale gelecek.
Biliyorsunuz insülin, insülin ne yapıyordu? İnsülin ise bunun fosforunu kopartıyordu. Kopartınca trigliserit yıkımı da duruyordu. Çünkü ihtiyacımız yok. Neden? Çünkü kan şekerimiz yüksek. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra olacak şey basit. Şöyle ki bunu küçültelim. Küçülttük hemen. Hemen başlayalım. Şimdi trigliseritimiz var elimizde ve hormon sensitif lipaz bu trigliserite saldıracak. Bir gliserolümüz var. üç tane de yağ asitimiz var. üç tane yağ asitimiz var. Triaçilgliserol buradan geliyor. Şu gliserolümüz ve triaçilgliserol. Bu hormon sensitif lipaz sırayla bunlara saldıracaktı biliyorsunuz. Ve ilk önce bir numarayı kopartacak ve elimizde bir gliserol olacak. üç tane de yağ asiti olacak. Trigliserit yıkımında bunu anlatmıştık zaten. Onun çok fazla üzerinde durmuyorum. Bunlar tek tek farklı enzimlerle oluyordu biliyorsunuz. Triaçilgliserol sonuçta diaçilgliserole, sonra monoaçilgliserole dönüşüyor ve en sonunda parçalanıyordu. Şimdi bütün bunlar geldikten sonra hücreden bunlar artık dolaşıma çıkabilir. Şimdi bu dolaşıma çıktı. Ne var elimizde? Bir gliserolümüz var. Bir gliserolümüz var. üç tane de yağ asitimiz var. Şimdi bakalım bunlar ne olacak? Şimdi bu gliserolümüz karaciğere gidecek ve karaciğerde gliserol kinaz diye bir enzimimiz var. Yani gene fosforilizasyon, fosforilize cevri ve gliserol fosfata dönüşecek. Bunun gidebileceği birkaç yer var. Bunlardan bir tanesi glikolize gidebilir. Arkasından glukoneogeneze gidebilir. Değil mi? Bir de eğer yemek yediysek ondan sonra tekrar e, tri yağ, e, pardon, trigliserit sentezine gider. Gideceği yollar bunlar. Şimdi elimizde ne var? Şu yağ asitlerimiz var, küçük parçalı yağ asitlerimiz. Tabii bunları hep böyle klasik olarak serbest yağ asidi deniyor. Daha önceki derslerde de anlatmıştık. Bunlar aslında albümine bağlı olarak taşınıyorlar. Dolayısıyla serbest değiller. Tabii burada söylememiz gereken şeylerden bir tanesi var. Kırmızı kan hücreleri bunu kullanamıyorlar. Çünkü neden? Mitokondrileri yok. Mitokondrileri yok. Artı albümine bağlı olduğundan dolayı da kan beyin bariyerini geçemiyorlar. Yani beyin de bu yağ asitlerini kullanamayacak. Şimdi sonuçta yağ asitlerimiz geldi. Yağ asitlerimiz geldi. Hepatosit ve hepatositin içerisinde mitokondrimiz var. Mitokondriye gidecek ve ondan sonra mitokondrinin dış ve iç membranı arasında bir takım ilişkiler olacak ve ona göre yolumuza devam edeceğiz. Şimdi normalde bizim yağ asitimiz mitokondri, e, hepatositin sitozeline girdi. Fakat arkasından sonra e, mitokondrinin dış membranında özel bir enzimimiz var.
Bu enzimimiz şimdi devreye girecek. Burası mitokondrinin dış membranı. Burası da hepatositin membranı. Bu da yağ asitimiz. Yağ asitlerimiz daha doğrusu. Şimdi elimizde uzun zincirli yağ asitlerimiz var. Palmitoleik asit falan vesaire biliyorsunuz. Ve burada bu enzim bunun üzerine bir tane K O A ekleyecek. Yağ asidi K O A olacak yani sonuçta. Bu enzimin ismi de açil K O A sentaz enzimi. Şimdi elimizde bir tane yağ asitimiz var. Ucuna da bir tane K O A eklenmiş durumda. Ve neredeyiz? Mitokondrinin dış membranındayız. Ama bir de biliyorsunuz mitokondrinin iç membranı var. Bunlar da şimdi mitokondrinin iç membranına geçmeye çalışacaklar ama iş o kadar kolay değil. Bu yağ asidi K O A tabii yani açil K O A sentezden olduğu için ben öyle yazmıştım ama bunu aynı zamanda açil K O A adını da verebiliriz. Hiçbir sakınca yok. Dış membrandan iç membrana geçişteki en önemli sıkıntı şu K O A'dan kaynaklanıyor. Dolayısıyla bunun kopartılması lazım. Kopartıldıktan sonra da bir de taşıyıcı gelmesi lazım. Taşıyıcı ile beraber ondan sonra iç membrana geçmesi gerekiyor. İşte burada karnitin adlı düşük molekül ağırlıklı bir amino asit devreye girecek. Taşıyıcı bu. Karnitin. Bir de burada başka bir enzim daha var. Başka bir enzim daha var. O enzim de işte bu K O A'yı kopartacak ve taşınabilecek hale getirecek ve ondan sonra karnitinle beraber taşınacak. Bu kopartma işleminden sonra açil K O A'dan geriye kalana ne ad vereceğiz? Karnitinle beraber olduğu için buna da açil karnitin adını vereceğiz. Bu da oldu açil karnitin. Tabii buradaki enzimimizin ismi ne olacak? Enzimin ismi de karnitin açil transferaz. Bunu daha sonra ve birkaç yerde daha göreceğiz. Zaten ketin amacı da belli. Açil grubunu götürüp karnitine veriyor ve sonuçta açil karnitinimiz oluşuyor. Burada küçük bir hatırlatma yapmamız lazım. O da şu. Şimdi herhangi bir şekilde bu gelen yağ asitlerinden bahsettik ya. Palmitoleik asit bunların çoğunluğu. Dolayısıyla bu isme de palmitil açil transferaz enzimi de adı veriliyor. Çoğunluğu öyle olduğundan dolayı. Şimdi neredeyiz? Şuradayız.
Burası da mitokondrinin iç membranı. Şimdi başka bir arkadaş gelecek ve bu açil karnitini içeriye taşıyacak. Şimdi açil karnitinimiz var. Açil karnitinimiz iç membrandan mitokondri matriksine geçecek. İşte burada özel bir translokaz enzim var. Yani lokaz değiştiren bir hadise var. Yer değiştiriyor. Ve bu açil karnitini içeri sokuyor. Şimdi açil karnitinimiz geldi. Açil karnitinimiz bu translokazla içeri alındı. Şimdi açil karnitinle karşı karşıya kalacak bir ket enzimi daha var. Buna da ket iki adını veriyoruz ve dolayısıyla yukarıdakine de ket bir adını veriyoruz. Karnitil açil transferaz. Peki bu ket ne yapacak? Bir kere her şeyden evvel karnitini ayıracak. Ve aynı şekilde yukarıda olduğu gibi bir K O A ekleyecek ve biz burada tekrar açil K O A'mıza kavuşacağız. Ve bu karnitin de dolmuş hattı gibi çalışıp tekrar yukarıya gidecek ve ondan sonra tekrar açil karnitin membranın içerisine sokacak ve tekrar buraya gelecek ve böylelikle bir karnitin döngüsü oluşturulacak. Meşhur karnitin shuttle gibi bir olayla karşı karşıyayız. Bütün bu e, translokaz olayına da karnitin açil translokaz adını veriyoruz. Yani bu karnitin shuttle'ın olduğu şey aslında bir translokaz işlemi, translokasyon işlemi. Yer değiştirtiyor. Yani açil grubu geliyor, karnitine biniyor. Bu karnitin döngüsü ve karnitin açil translokazla beraber içeri giriyor. Sonra ket iki ile beraber karnitin ayrılıyor. Karnitin tekrar geri dönüyor. Dolmuş gibi çalışıyor. İşte şimdi elimizde açil K O A'mız var. Açil K O A bundan sonra artık nereye gidecek? Beta oksidasyon sistemine gidecek. Ve sonuçta bu beta oksidasyon sistemiyle ne elde edeceğiz biz? Beta oksidasyon sistemiyle aslında yağ asitlerinden sonuç olarak bir F A D H elde edeceğiz. Arkasından N A D H elde edeceğiz. Ve arkasından iki karbonlu asetil K O A elde edeceğiz. İşin temeli bu. Tabii ne olacak? Bu F A D H iki ve N A D H enerji için kullanılacak. N A D H.
Tabii aynı şekilde asetil-CoA da Krebs siklusuna gidecek ve gene aynı şekilde elektron transport sistemi ile beraber burada olduğu üzere de aynı şekilde sonuçta enerji elde edeceğiz. Şimdi bu beta oksidasyonu biraz daha ileride detaylı göreceğiz. Endişe etmeyin. Tabii burada bir şey söylememiz lazım. Bütün bu hikayenin hepsinin temeli neye dayanıyor? Uzun zincirli yağ asitlerine dayanıyor. Eğer yağ asitleri kısa ya da orta gruptaysa bunlar bu sisteme hiç gerek duymadan içeri girebiliyorlar. Bütün bu hikaye uzun zincirli olanlar için geçerli. Ve şimdi tabii ki burada bahsettiğimiz karnitin hadisesi var. Bu karnitin dolmuşu, karnitin döngüsü. Eğer bozulursa ne olur? Burada klinik bir parantez açalım. Bir kere birincisi ne olacak? Kanda uzun zincirli yağ asitleri artacak. Bu bir. Başka ne olur? Başka hipoglisemi olur. Şimdi hipoglisemi nasıl olur diye düşünecek olursanız bizim tekrar şu e, asetil koenzima bir geri dönmemiz lazım. Çünkü normalde bu sistem nasıl çalışıyor onu bir görelim. Ondan sonra bu hipoglisemi nasıl oluyormuş ona karar verelim. Şimdi birincisi efendim şöyle bir şey söz konusu. Bir de ne dedik? Asetil koenzimamız ne olacak? Bu asetil koenzimamız işte fosfoenol piruvat vardı. Arkasından sonra piruvata dönüşüyordu. Değil mi? Sonra piruvattan asetil K O A'ya dönüşüyordu. Arkasından Krebs siklusuna giriyordu ve oksaloasetik asite dönüşüyordu. Ve sonuçta enerji elde ediyorduk. Bu hikaye böyle. Ama benim asetil K O A'm bu yağ asitlerinin yıkımı ile beraber çok yüksek düzeylere çıkarsa ne olacak? Burada piruvat karboksilaz diye bir enzimimiz var. Piruvat karboksilaz enzimini devreye sokacak. Tabii döngümüz şöyle olacak. Onu söylememiz lazım. Şimdi piruvat karboksilaz enzimini aktive ettiğinden andan itibaren çok bol miktarda oksaloasetat çıkacak. Ve bu oksaloasetat da gidip çeşitli enzimlerle fosfoenol piruvatı aktive edecek ve fosfoenol, fosfoenol piruvat yukarı doğru çıkacak ve glukoneogenesis oluşturacak. Yani ne elde edeceğiz sonuçta? Glukoz elde edeceğiz. Normalde asetil-CoA çok fazla olduğu zaman ortaya çıkan tablo bu.
Piruvat karboksilaz, piruvat karboksilazla oksaloasetat ve bol miktarda oksalat, fosfoenol piruvat glikoneogeneze geri dönüyor. Çünkü neden sistemimiz çalışmıyor, enerjimiz yok, glukozu tekrar yeniden sentezlemek zorundayız. Tabii bu normalde olan bir durum söz konusu. Şimdi biz karnitin shuttle'ında bir bozukluk olduğu zaman ne olacağız onu görelim. Zaten onu da muhtemelen tahmin edeceksiniz. Bizde burada ne vardı? K O A'mızın çok yüksek olması vardı. Şimdi asetil K O A'mız düşük, çok düşük. O zaman ne olacak? Bu sistem bu yönde çalışmayacak. Yani glikoneogenezis ve glikoz sentezi söz konusu olmayacak. Burada enerji üretimi için kullanılacak. Ve sonuçta ne olacak? Kan şekeri düzeyimiz düşecek. Yani hipoglisemi olacak. Çok fazla olursa bol miktarda ne yapıyordu? Tekrar geri çeviriyordu ve geri çevirdiği andan itibaren piruvat karboksilazla glikoneogenezise geri dönüş oluyordu. Ama eğer bu sistem çalışmıyorsa, açil K O A'mız, asetil K O A'mız düşüyorsa o zaman bu glikoneogenez dengesi duracak, enerji için kullanılmaya başlayacak ve kan dolaşımına glukoz çıkmayacak ve sonuçta karnitin eksikliği olduğu zaman kanda uzun zincirli yağ asitlerinin artışına ek olarak da hipoglisemi ortaya çıkacak. Tabii burada buna ek olarak bir şey daha söylememiz lazım. O da ketogenezle ilgili. O da şu. Biz glikoneogenez nasıl bu şekilde e, geride kalıyor ve sonuçta glukoz ve kan şekerimiz düşüyorsa aynı şekilde ek olarak keton oluşumu da, ketogenez de sıkıntıya girecek. Ve sonuçta ne olacak? Kanda keton cisimcikleri de karnitin eksikliğinde düşecek. Şimdi karnitin eksikliğinde başka bir olay daha var. O da nedir? Bir kere enerji üretimi tamamıyla bozulduğundan dolayı bu, bunlarda çok ciddi bir miyoglobin yıkımı olacaktır. Ve sonuçta kanda miyoglobinemi olacaktır. Ve bunlar da idrardan atılabilecektir. Miyoglobin üri olacaktır. Demek ki kanda yağ miktarı artıyor, yağ asitleri miktarı artıyor, hipoglisemi oluyor çünkü glikoneogenez oluşmuyor. Ve glikoneoz oluşmadığı gibi keton cisimcikleri de kanda düşüyor. Bir de enerji yıkımı söz konusu olduğu için egzersiz de yapamıyorlar. Hareket etseler bile çok şiddetli kas ağrıları oluyor. Kanda miyoglobin artıyor ve sonuçta idrarda da miyoglobin üri oluyor. Peki, şimdi karnitin nelerde eksik olur? Hangi durumlarda eksik olacak? Bir kere karnitin kaynağı birincisi Et ürünleri. İkincisi karaciğer ve böbrekte yapılıyor. Et ürünleri yeteri kadar alamayanlar, yani ciddi beslenme sorunu olanlar, bir de veganlarda sorun çıkabilir. Bir de aynı zamanda karaciğer ve böbrek disfonksiyonlarında da karnitin eksikliği çıkabiliyor. Tabii buna ek olarak hani alımında eksiklik var. Onun üzerine hemen eğer çok fazla karnitin ihtiyacı varsa gene aynı şekilde sıkıntılar ortaya çıkabilir. Tabii bunun için ilk söylenecek şeylerden bir tanesi çok ilginçtir. Bir tanesi yanıklar. Çok büyük oranda yanıklarda karnitine ihtiyaç vardır. Çünkü enerji ihtiyacı çok fazladır. Aynı zamanda travma, büyük travmalarda, gene ağır enfeksiyonlarda ve gebelikte çıkabilir. Umarım bu sayfayı görüyorsunuzdur altını. Şurası olması lazımdı. Herhalde doğrudur. Tabii benzer şekilde hani böbreği de söylemeden geçmeyelim, karaciğer böbrek fonksiyonları. Diyalizde de çok ciddi bir şekilde karnitin ihtiyacı olur. Onun için replasmanın yapılması gerekiyor. Bu durumda karnitin eksikliği olduğunda işte etten zengin beslenmesi, hafif, hafif diyorum pardon, kısa ve orta zincirli yağ asitlerinden zengin bir diyet beslenmesi lazım. Özellikle insan sütünün bu konuda bir numara olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi şu K E T'e bir kısa dönüş yapalım, sayfamızı değiştirelim. Burada asıl işlevimizi görecek olan K E T bir ve K E T iki, e, hepatik membran, dış membran, sonra iç membranı geçirecektik. Hepatik sitozolde biliyorsunuz eğer çok yemek yediyseniz, yani doymuşsanız, doymuşsanız ne olacak? Bol miktarda yağ asidi sentezlemeniz gerekecek. Yağ asidi sentezlediğiniz zaman da ne olacak? Yağ asitlerinin miktarı çok artacak. Ve bu yağ asidi sentezinde malonil CoA diye bir ara, e, ara madde var. Bu malonil CoA da gidip K E T biri inhibe edecek. Bu da gayet normal çünkü yağ asidi oksidasyonunu durdurmuş oluyorsunuz. Enerji ihtiyacını yağdan karşılamayı durdurmuş oluyorsunuz. Neden? Çünkü doymuş durumdasınız. Bunun çalışmasına gerek yok. Evet, şimdi e, asıl yağ oksidasyonuna geçeceğiz. Fakat sanırım yirmi dakikaya geldik ve geçiyoruz. Şimdi ancak giriş yapabildik. Burada ara verelim efendim. Sonra ikinci derste devam ederiz. Efendim, teşekkür ediyorum. Başarılar dilerim.